Muzaffer, ne zaman giriyorsun imtihana?
Mayıs'ın ikisinde yazılı için gün verdiler.
Direksiyonu da fazla geciktirmiyorlar. Hemen ertesi güne gün veriyorlar.
Benim için daha iyi, git gel olmaz. Ne yaptın sen, mobilet sattın mı?
Yo, satar mıyım hiç? O benim elim ayağım. Hasan diye bir arkadaş var. Ona veriyorum. Çocuk mobilet hastası. Ha bak geliyor.
Kusura bakma abi, biraz geciktim.
Estağfurullah. Otur bir çay iç.
Yok abi, ben gideyim.
Otur be Hasan, biraz soluklan.
Peki abi.
Bir çay getirin buraya. Bak arkadaşım Muzaffer. Biz aynı mahallede beraber büyüdük.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Muzaffer'in ehliyet işi var. Onun için gelip gidiyor buraya.
Ne iş yapıyorsun abi?
Oto elektrikçisiyim.
Hasan da biraz mobilet hastalığı var.
Ben de iyi anlarım mobiletten.